İstanbul'da tekel bayisini basıp kurşun yağdırdılar. İki gencin ölümü kameralara böyle yansıdı. İstanbul Esenyurt'ta kuş avlar gibi insanları vurdular. Tekel bayisine yapılan baskında yirmi ve yirmi iki yaşındaki iki genç, kameraların önünde böyle öldürüldü. Dün gece saatlerinde İstanbul'un Esenyurt ilçesine bağlı Güzelyurt mahallesinde meydana gelen olayda, kimliği belirsiz kişiler tarafından bir iş yerine silahlı saldırı düzenlendi. Edinilen bilgilere göre, araçla iş yerine gelen saldırganlar, içeride bulunan Batuhan Bayındır, Yunus Emre Erzen ve Yusuf Erzen'e ateş açtılar. Saldırının ardından saldırganlar kaçmak üzere geldikleri otomobile binerek olay yerinden uzaklaştılar. Mahalle sakinlerinin haber vermesi üzerine polis ve sağlık ekipleri olay yerine sevk edildi. Yaralılar kanlar içinde yatarken, sağlık ekipleri ilk müdahalelerini olay yerinde yaptıktan sonra yaralıları hastaneye kaldırdılar. Olayda yirmi ve yirmi iki yaşındaki Batuhan Bayındır ve Yunus Emre Erzen olay yerinde yaşamlarını yitirdi, Yusuf Erzen ise ağır yaralı olarak hastaneye götürüldü. Polis ekipleri olayla ilgili çalışmalarını sürdürüyor. Konuyla ilgili bir değerlendirme yapan gazeteci Batuhan Çolak, olayın üzerinden iki gün geçmesine rağmen saldırgan gruptan sadece bir kişinin yakalandığını açıkladı. İşte Çolak'ın o değerlendirmeler, çok travmatik bir olay. Gelenler muhtemelen bir mafya grubunun üyesi.